Sevgili çocuklar, bugün 23 Nisan 2024. 23 Nisan 1920'de kuruluşu gerçekleştirilen Büyük Millet Meclisimizin 104. kuruluş yıl dönümünü idrak ediyoruz. Hepinizin bildiği gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi dünya meclislerinden bir önemli özelliği dolayısıyla ayrılır. O da şudur. Türkiye Büyük Millet Meclisi sadece millet iradesinin yansıdığı, Türkiye'de demokrasinin kalbi olmanın çok çok ötesinde, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizi kuran ve ondan da önemlisi dağılmış, paramparça olmuş bir milletten yeniden bağımsızlık mücadelesini vererek, milli mücadeleyi vererek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunu yapan bir meclistir. Bu özelliğiyle hem milli mücadeleyi vermiş, hem milli mücadelenin devam ettiği süre içerisinde ülkenin kurtuluşu için karargah görevi görmüş, aynı zamanda da milli iradenin tecelligahı olma özelliğini kazanmış olan, devlet kurmuş olan dünyadaki ender meclislerden birisidir. Böyle bir meclisin içerisinde bugün geçici de olsa sizleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin misafirleri, üyeleri olarak burada ağırlıyoruz. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir düsturu altında. İnşallah aranızdan çok sayıda evladımızın gelecekte bu meclis çatısı altında ülkeyi yöneteceğini biliyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinize aydınlık yarınlar diliyorum. Ayrıca birinci meclisi büyük bir kararlılıkla, büyük bir vukufiyetle, büyük bir cesaretle milli iradeyi hem tecelli ettiren hem de kurtuluş mücadelesini veren başta Cumhuriyetimizin kurucusu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk başkanı olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün birinci meclisin kahramanlarını saygıyla yad ediyorum. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşu sadece siyasi bir hatırlamanın ötesinde geleceğe ait de umutlarımızın tekrarlandığı bir gündür. Onun için bir tarafta milli egemenlik, 23 Nisan Milli Ulusal Egemenlik Bayramı diyoruz ama devam ediyoruz. Çocuk Bayramı aynı zamanda. Bu çerçevede böylesine önemli bir günü çocuklarına armağan etmiş olan bir milletin evlatlarıyız. Türkiye'nin bu anlamda geleceği olan sizlersiniz. Sizlere olan güvenimiz, çocuklarımıza olan bağladığımız ümitlerimiz 23 Nisan törenlerinde bir kere daha tecelli ediyor.
Bu çerçevede biraz sonra burada oylamaya arz edeceğimiz, eğer sizlerin oylarıyla kabul edilirse aranızdan bir arkadaşımız meclis başkanı olarak benim yerime oturacak. Ben de aşağıya arkadaşlarımızla birlikte oturarak sizin bu oturumunuzu takip edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, değerli genç evlatlarımız, şu anda dünyanın birçok yerinde böylesine bir çocuk bayramı kutlarken birçok yerindeki çocukların da durumunun içler acısı olduğunu biliyoruz. Dünyanın birçok yerinde açlıkla, yoklukla, yoksunlukla, kıtlıkla, baskılarla, zulümlerle, savaşlarla inim inim inleyen evlatlarımızın olduğunu biliyoruz. İnsanlık ailesinin değerli fertleri olan ve insanlığın geleceğinin teminatı olan gençlerin içinde bulunduğu bu acı duruma fevkalade ciddi bir şekilde üzülüyor, kaygı duyuyoruz. Her şeyden önce açık bir cezaevi olmanın çok ötesinde artık açık bir kabristana dönmüş olan Gazze'li çocukları hep beraber Türkiye'nin çocuklarıyla birlikte rahmetle, minnetle hatırlıyor, onlara Cenab-ı Allah'tan yardım diliyoruz. Çocukların güldüğü, çocukların neşeyle hayata bağlandığı, çocukların bu anlamda dünyanın geleceği olduğu günlerin yakın olmasını temenni ediyoruz. Dünyanın birçok yerindeki acıların timsali olan bu genç evlatlarımızın, çocuklarımızın ne yazık ki insanlığın bütün yükünü, ağır yükünü o cılız umutla omuzlarında taşımak zorunda kaldığını üzüntüyle takip ediyoruz. Duamız odur. Türkiye'de ve dünyanın her yerinde çocukların başı dik, onurlu, iyi eğitim almış, iyi hayat standartlarına kavuşmuş bir şekilde dünyayı daha ileri bir noktaya götürmelerini, taşımalarını temenni ediyoruz. Bu çerçevede geçen yıl deprem dolayısıyla çok görkemli bir şekilde kutlayamadığımız 23 Nisan törenlerini bu sene Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bir haftaya yayılmış bir şekilde kutluyoruz. Bu anlamda Milli Egemenlik Haftası dolayısıyla fevkalade güzel etkinlikler tertiplendi. Bu çerçevede Milli Eğitim Bakanlığımızın, Gençlik Spor Bakanlığımızın, TÜBİTAK'ın ve diğer kuruluşlarımızın gerçekleştirdiği yarışma programları çerçevesinde Türkiye'nin dört bir tarafından gelen başarılı öğrencileri, başarılı evlatlarımızı bugün buraya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet ettik. İşte siz o başarılı evlatlarımızın temsilcileri olarak bugün Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altındasınız ve bu koltuklarda oturuyorsunuz. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Başarılarınızın devam etmesini diliyorum. Hayatınız boyunca nice parlak günlerin, nice parlak zaferlerin sizlerle birlikte olmasını diliyorum. Birinci asrını geride bıraktığımız Cumhuriyetimizin ikinci asrında, yani Türkiye yüzyılı olarak önümüze milli bir hedef olarak koyduğumuz önümüzdeki ikinci asrımızda bilimde, teknolojide, sanatta, kültürde, sporda, eğitimde her alanda çok güçlü, dünya çapında parmakla gösterilen gençlerin sizlerin arasından çıkacağına adım kadar eminim. Bu anlamda her birinize ayrı ayrı başarılar diliyorum. Mutluluklar diliyorum. Ve inşallah sizin yönettiğiniz, aranızdan çok, çok birçoğunun burada bu meclisin içerisinde olduğu o önümüzdeki yılların, 10 yılların Türkiye'sinin çok daha güçlü, çok daha müreffeh olmasını temenni ediyorum. Ve siz de sizden sonraki gelen nesillere, Cumhuriyet'in 3. asrına geldiğinizde sizden sonraki nesillere devrederken çok daha güçlü bir Türkiye'yi devretmenizi temenni ediyorum. Bu vesileyle tekrar 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı tebrik ediyorum. Şimdi müsaadenizle gündeme geçiyoruz. Şimdi özel oturumumuzun başkanlık divan üyelikleri için seçim yapacağız. Divan üyelikleri için başkanlığımıza bir adet önerge verilmiştir. Bu önergeyi oylayarak, okutarak oylarınıza sunacağım. Buyurun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Çocuk Özel Oturumu Başkanlığı'na. Aşağıda yer alan isimlerin Türkiye Büyük Millet Meclisi Çocuk Özel Oturumu Başkanlığı'na ve katip üyeliklerine aday olarak gösterilmesini arz ve teklif ederiz. İpek Erarslan, Aras Çınar Yıldırım, Elif Arabacı, Kürşat Türker, Ömer Buğra Tanış. Başkan Aysima Arslan, Katip Üye Defne Dadakoğlu, Katip Üye Mehmet Ömür Bakan.
Evet, önergeyi oylarınıza sunduk. Kabul edenler, kabul etmeyenler, o kabul etmeyenler de var. Onun için oy birliğiyle değil, oy çokluğuyla önerge kabul edilmiştir. Şimdi meclisimizin yeni başkanını ve katip üyelerini kürsüye davet ediyoruz. Evet, ben de müsaade ederseniz kabul edilen önerge doğrultusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi Çocuk Özel Oturumu Başkanlığı'na Aysima Arslan, katip üyeliklerine ise Defne Dadakoğlu ve Mehmet Ömür Bakan seçilmişlerdir. Kendilerini tebrik ediyorum ve kendilerini görevi devretmek üzere kürsüye davet ediyorum.